mı? Sorun değil. Yeni challenge bu konuda bize yardımcı olacak. Pekala, bu kadar oyun yeterli. Kahramanlarımızın ne tür bir yemeğin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Burger mi? Vay canına, peki herkes yeni mücadelemize hazır mı? Hadi başlayalım. <laughs> Büyük anne hamburger ekmeğiyle başlıyor. Evet, kızarmış ekmekler çok daha lezzetli olur. Şimdi kıymaya başlayabiliriz. Büyük anne kıymadan köfte yapıyor ve tavaya koyuyor. Bir spatula ile bu şekilde bastırın. Köfte hazır. Şimdi bir dilim lezzetli peynir ve tabii ki domatessiz hamburger olmaz. Üstüne soğan ekleyip ekmekle kapatıyoruz. Vay canına, çok güzel olmuş. Şimdi sıra ablada. Görünüşe göre sıradan ekmekler işe yaramayacak. Ne? Donat mı? Vay canına, bu çok lezzetli. Abla donatı ikiye bölüyor. Ve şimdi çikolata. Ne kadar da tatlı. Ama ablamızda başka bir şey var. Aa, ekşi jel. Ekşi ama bir o kadar da çok lezzetli. Şimdi marshmallow ekleyelim. Biraz jelibon ve dut şurubu. Tamam, neden olmasın. Ve şimdi harika burgerimizi donatla kapatalım. Ah, ne kadar güzel. Ama Wednesday'i şaşırtmak o kadar da kolay değil. Her zamanki gibi ekmeklerle başlıyoruz. Tabii ki de siyah olanlarla. Vay canına, Wednesday peynirle ne yapıyor acaba? Vay be, peynir şimdi ne kadar da havalı görünüyor. Bir dilim salatalık. Vay canına. Sanki bir hamburgerin ağzında dil varmış gibi. Ama eksik olan bir şey var. Wednesday'in yanında herhangi bir sorunu olduğunda her zaman yardımcı olacak bir elin olması ne kadar güzel. Jelibon gözler görünüşe göre tam da Wednesday'in ihtiyacı olan şey. Hey büyük anne, dikkat et. Merak etme, el oldukça zararsız bir şey. Şimdi hamburgere gözleri ekleyebiliriz. Tamamdır. Şu canavara bir bakın. O çok korkutucu ama yine de çok lezzetli. Peki Margot, sıra sende. Aa, acıktan ölüyorum. Aa, bu burger çok ilginç görünüyor. Deneyelim. Lezzetliymiş. Tamam, peki sırada ne var? İlginç görünüyor. Aa, bu soğan mı? İğrenç. Bu hamburgeri yemeyeceğim. <gasps> Peki burada ne var? Vay canına, bunlar benim en sevdiğim tatlılar. Donut ile birlikte jelibon atıştırmak. Evet. <laughs> Kazananı seçme zamanı ve bu da bu hamburger. Evet, kazananımız bu. Vay canına, tebrikler Wednesday. Bu mu böyle geliyor yoksa bu bir gülücük mü? Wednesday gülümsüyor, işte bu. Ups, görünüşe göre biri utandı.
Abla ve El ortak bir şeyler bulmuş gibi görünüyor. O, El'in eve gitme vakti geldi. Ve kahramanlarımız için yeni bir yemek hazırlama zamanı. Sıcak çikolata, bu lezzetli içeceği kim sevmez ki? Umarım herkes hazırdır. Başla! Büyük anne bir kez daha et pişirmeye başlayan oldu. Büyük anne tencereye sütü döküyor. Şimdi de kakao tuzu karıştırmayı unutmayın. Ah evet, bir kalıp çikolata tadı daha da güzel hale getirecektir. Aa, ne kadar güzel. Büyük annem sıcak çikolatayı özel bir bardağa dolduruyor. İyi işte büyük anne, bu sıcak çikolata herkesin içini ısıtır. Şimdi sıra ablada. Hey, dikkat et, bu şekilde tüm çikolatayı bitirebilirsin. Evet, büyük anne haklı. Sadece biraz şeker eklemeniz gerekiyor. İşte böyle. Vay be, neyin peşinde? Evet, şu tatlıya bir bakın. Büyük anne bu kadar fazla şekeri onaylamıyor. Tamam, süt ekleme zamanı. Dikkatli ol. Evet, ablanın daha dikkatli olması gerekiyor. Bu şekilde tüm malzemeleri çabucak bitirebilir. Şimdi biraz daha gıda boyası. Vay canına, şu güzelliğe bakın. Bu krema çok parlak. Şimdi biraz tatlı serpelim. Ne içecek ama? Abla elinden geleni yaptı ama hepsi bu kadar değil. Son dokunuş krema şanti ve marshmallow. Şu güzelliğe bakın. Evet, abla elinden geleni yaptı. Çok güzel görünüyor. Çok tatlı bir şey. Peki Wednesday, sıra sende. Şeyin yardımına ihtiyacımız var. Vay canına, bu ne? Çok korkutucu. Büyük anne sakin olsan iyi olur. Wednesday her şeyi bardağına döküyor ve işte krema. Ve tabii ki şurubu unutmayın. Harika. İşte Haribo jelibonlar geliyor. Ay baksanıza bu eşsiz kokteyle. Sıcak çikolata hazır. Vay canına, aman tanrım. Çok güzel görünüyor. Ve çok lezzetli. Hoşuma gitti. <gasps> Bu da büyük annemden sıcak çikolata. Harika.
What?
Vay canına, bu da ne böyle? Garip görünüyor. Ama tadına bakalım. Fena değil. Evet, işte kazanan ablacığım. Tebrikler.
Görünüşe göre kahramanlarımız başka bir mücadeleye hazır. Bu sefer onları neler bekliyor? Vay canına, bu patates kızartması. Bu yemeği hazırlamanın ve servis etmenin birçok yolu var. Bakalım kahramanlarımız hangi yolu seçecek?
Okay.
Tabii ki önce patateslerin soyulması gerekiyor. Orada neler oluyor? <laughs> Abla patates soymak için çok sıra dışı bir yol seçti. Büyük anne mutlu değil. Ama sevgili torununa nasıl kızabilir ki? Şimdi patatesleri almamız gerekiyor. İşte böyle. Abla patatesleri özel bir bıçakla kesiyor. Şu güzel kabartmaya bakın. Biraz renk katmanın zamanı geldi. Vay canına, ne parlak renkler. Yağ ekleyelim ve parlak renkli patateslerimizi tavaya gönderebiliriz. Mükemmel. Sıcak yağ konusunda her zaman çok dikkatli olmalısınız. Hey, dikkat et. Renkli patateslerimiz güzelce bir tabağa koyuyoruz. Ve hazır.
Come on!
Büyükanne yemeğin daha klasik bir versiyonunu tercih ediyor. Ve bazen klasik versiyon en iyisidir, öyle değil mi? Evet, patates kızartması ve ketçap çocukluğumuzun o tanıdık tadı. Daha iyi ne olabilir ki? Güzel iş büyükanne. Aferin bana. Peki bu sefer neye şaşıracağız? Wednesday'in patatesleri çoktan hazır. Görünüşe göre alışılmadık bir yemekle karşı karşıyayız. Vay be, bu ne böyle? Hayır. Wednesday yönünü karıştırmış gibi görünüyor büyükanne, korkma. Tamam, bakmasanız daha iyiydi. Nerede kalmıştık? Ah, evet, patates kızartması. Wednesday patatesleri siyaha boyuyor. Vay canına, bu çok güzel. Tabii ki ketçap ekliyoruz ve hazır. Abla Wednesday'in yemeğini beğenmiş gibi görünüyor. Bakalım Margot onu nasıl değerlendirecek? Burada ne var? Bu patatesler biraz yanmış mı? Hayır, tadı çok güzel. Ve ketçapla daha da iyi. Son lokmasına kadar yemeden durabileceğimi sanmıyorum. Nefis. Şimdi sıradaki yarışmacı. Fena değil. İyiydi. Ama böyle daha da lezzetli olacak. Güle güle patates. Ham ham ham. Harika. Sanırım biraz fazla yedim ama üçüncü bir yemek için daha yer var. Ne kadar güzel patatesler.
Awesome!
Evet, çok lezzetli.
Wow!
Aa, son lokma. Ah! Merak etmeyin, İyiyim. Pekala, herkes bir sonraki yarışmaya hazır mı? Hadi bakalım. Pankek. Aha, bu çok lezzetli. Umarım kahramanlarımız bu güzel yemeği nasıl yapacaklarını biliyorlardır. Bunun birçok yolu var. Büyükanne her zamanki gibi hazırlamaya ilk başlayan kişi. Pankek hamurunu yavaşça tavaya dökün. Kabarıkları görüyor musunuz? Çevirebilirsiniz demek. Ah, bu krep mükemmel. Buna yılların tecrübesi denir. Wednesday, neyin var senin? Görünüşe göre burada biraz yardıma ihtiyacımız olacak. Siyah boya mı? Tabii. Tabii ki öyle. Bu Wednesday. Şu renge bakın. Ah, görünüşe göre kendine biraz fazla kaptırmış. Tamam, kreplerimize dönelim. Vay canına, çok güzel. Evet, siyah yemek her zaman çok havalı görünüyor. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Tercihlerinizi yorumlarda belirtin. Belki bir sonraki videoda en sevdiğiniz renkte bir yemek yaparız. Bu arada abla ilginç bir şeyler düşünmüş gibi görünüyor. Vay canına, bu artık bir krep değil, bir sanat eseri resmen.
Yes!
Aa, çıkmak istemiyor galiba. Tamam ama. Ay, tam gözünden vuruldu. Umarım abla iyidir. Evet, iyi. Her şey ne kadar zor olursa olsun pes etmemek lazım değil mi? Burada neyimiz varmış? Aa, baksanıza. Bu bir tek boynuzlu at. Çok tatlı. Evet, böyle anlar büyükannenin torunuyla gurur duymasını sağlıyor. Büyükannenin orada nesi var? Görünüşe göre geleneksel bir tarifle karşı karşıyayız. Tereyağlı ve akça şuruplu krep. Onları görmek bile ağzımızı sulandırıyor. Sanırım Wednesday'in krepleri de hazırlar. Evet, alışılmadık görünüyor. Wednesday en sevdiği meyve şurubunu ekliyor. Ve tabii ki şurubunu ekliyor. Vay canına, bu ne? Örümcek mi? Sakin ol büyükanne, o örümcekler çikolatadan yapılmış. Evet Marco, yarışmacılarımızın yemeklerini tatma zamanı. Bu da ne böyle? Görünüşe göre korkutucu biraz. Pekala, pankekin tadına bakalım. Fena değil. Sırada ne var? Vay canına, çok lezzetli. Ve tadı harika resmen.
Evet, bu da ne böyle? Tek boynuzlu at mı? Çok şirin. Ve ne kadar lezzetli. İşte bu. Tamam ablacığım, sen kazanıyorsun. Bunu çok sevdim. Oley, yaşasın. Ben kazandım. İşte sevgili okul da burada. İşte biz de geldik buraya. Ama burada ne korkunç bir şey var. Hamam böcekleri her yerde ve hepsi paramparça. Hayır, burada yaşamak istemiyorum. Aa, baksana, kocaman hamam böceği var. Ama ne yapacağımı biliyorum.
What?
Eskisini atacağım ve yeni mobilyalar sipariş edeceğim. Benim böyle bir odam olacak. Tabii ya, baksana Wednesday ne kadar güzel. Ah, ne kadar parlak. Şimdi kör olacağım. Bu renkli şeyi benden uzak tut. Ah, benim odam böyle olacak. Biraz çok sıcak sanki. Kapat şunu. Bu şık bir şey. Çok güzel şeyler alacağım. Ay işte bu. Ben açacağım benim için. Lütfen içeri gelin. Aa, raflarım. İyi günler, geçin. Çok mutluyum. Ne güzel beyaz bir raf. Ne kadar çok şey sığacak. Matmazel için yatak hazır. Oyuncaklar da burada. İşte son dokunuşlar. Sadece balık kaldı ve bunları asacağız. Tamamdır yastıklar. Ve hazır. Aman tanrım, teşekkürler. Hoşça kalın. Harika bir işçisiniz. Şimdi bu oda gerçekten çok güzel. Çok mutluyum. Kes şunu artık. Renk ve iyilik dünyasına gittim. Bense kendim her şeyi yapacağım. Aa, tatlı yıldız. Acaba ne yapıyor orada? Bölgeyi işaretlemeliyiz. Hazır. Bu ne? Benim bölgeme geçme. Bana kutuyu getir. Acele et, yapacak çok işimiz var. Sonunda. Kapağı çıkaralım. Peki, burada elimizde ne var? Harika, siyah tahtalar. Neden gürültü yapıyor? Bunu sonra kullanacağım. Şimdi ise bunu alacağım. Kutuya git ve her şeyi çıkar. Hadi bana ver. Şimdi yatakta gölgelik yapacağım. Bir tane daha. Mükemmel. Aferin bana. Gerçek bir sanatçıyım. Bana yardım et. Teşekkürler. Şimdi ise bunu asacağım. Birkaç hareket ve hazır. Şimdi ise süslemeler. Bunu alacağım. Kartonu yapıştıracağım duvara. Ondan sonra güzel ışıklar yapacağım.
Hadi oraya git. Ne yapıyorsun orada? Sıkıştın kaldın. Sana ne oluyor? Tamam neyse kendim yapacağım. Sense git biraz gez. Tamam bunu aldım. Ve yapıştıracağım şuraya. Harika, tam istediğim gibi oldu. Yumuşacık duvar. Sadece son dokunuş. Ama bir şeyler eksik. Ah, iyisin, akıllı şey. Getir bana. Siyah boya tabii ki. Evet, tam istediğim gibi. Gri bulutlar. Ve son dokunuşlar, astık perdeleri ve mükemmel siyah oda hazır. Aa, buna nasıl da bakacağım? Çok korkunç. Biraz süslemeler, güzel siyah eşyalar ve yer küresi. Burada ise siyah salıncaklar. Mükemmel, dahice bence. Çok mutluyum. Tam dararam dararam. Ah, bu korkunç sesler de ne böyle? Müziğimi duyamıyorum. Wednesday mi çalıyor? Tamam, o zaman hoparlörümü ve mikrofonumu getireceğim. Evet, güzel pembe mikrofon. En sevdiğim şarkıyı söyleyeceğim. Şimdi ise çalışıyor. La la la. Tamamdır. Engelin nasıl gideceğini biliyorum. Yüksek sesle şarkılara bayılırım. Işıklara ne oldu? En sevdiğim dansları dans edeceğim. Demek sebebi buymuş. Tamam, dur şimdi sen. Ne? Yine ışıklar mı? Evet, aynen böyle. Tamam, buraya gel. Bir şeyler yapmalıyız. Ne? Hayır. Ona dokunma. İzin vermeyeceğim. Bırak onu. Rahat bırak. İyi bir şekilde istiyorum. Hayır. Ay, akvaryuma düştü. Şimdi batacak. Sakin ol. Ya ne yapıyorsun? Aa, geliyorum. Aa, battı mı? Tamam, panik yapmayı bırak. Boğulmadı. Sadece biraz ıslandı. Hepsi bu kadar. Ay, iyi ki iyisin şey. Ama elini boşuna ıslattım. Ne kadar güzel bir Rubik küpü. Aa, evet, onu başardım, topladım. Aa, sanırım acıkmışım. Bir şeyler sipariş edeceğim.
Okay.
Harika. Bekleyelim. Şimdi ise getirmişler. Pekala, siparişim. Merhaba. Hadi geçin lütfen.
Buzdolabımı buraya koyun. Hoşçakalın. Peki burada ne var acaba? Çok parlak ve tatlı. Evet, tam istediğim şey. Aa, sevdiğim jelibonlar. Evet, şimdi tadını çıkaracağım. Leziz. Vay canına. Of, ben de acıktım. Yemeğe ihtiyacım var. Bana bir şeyler getir. Ne getiriyorsun? Bu ne böyle? Umarım lezzetli olur. Domates suyu mu? Fena değil. Bu ne böyle? Evet, tam gereken. Harika tatlı jelibon gözler. Onlara bayılırım. Aa, bir şey buldum. Sanırım Enid'e bir şaka yapalım. Enid? Aa, çok iyi ne? Aa, korkunç. Gözlere bayılırım. Aa, Wednesday korkunç. Hepsini bitirdim ve şimdi senin gözlerini yiyeceğim. Beni korkutuyorsun. Evet, şaka yaptım. Pekala, hiç de komik değildi. Jelibonlarımı yiyeceğim. Vay canına, artık disco için her şeye sahibim. Ayna topu çok havalı. Sabaha kadar dans edeceğim. Aa, fazla ışık veriyor. Buraya sıcağım. Şık ve güzel olmuş. Aa, bu benim güzel lambam. Işıkları böyle asacağım. Tamam, hepsini açacağım. Benim süper diskom olacak. Harika arkadaşlarımı arayacağım. Merhaba, evimde yeni şeyler yapacağım. Hadi gelin. Eğleneceğiz. Aha, işte bu geliyorlar. Baksanıza nasıl da müthiş odam var. Hadi bir selfie çekelim. Burada da kristal topum var. Harika, dans edebiliriz. Ve bir tane daha selfie. Gerçek bir kutlama. Hadi dans edelim. Orada neler oluyor? Korkutucu ama sessizce bakalım. Orada bizi ne bekliyor acaba? Ne istiyorsunuz? Aa, bu hayalet mi? Aa, koş! Acele et. Burada oturacağım. Aa, üzgünüm.
Aynam ve güzel pembe rujum var. Şimdi makyaj yapacağım. Evet, şimdi çok daha güzelim. Ah, ne oluyor? Şey, ne yapıyorsun? Parmak tahtasında mı gidiyorsun? Aa, iyi misin? Yara almadı mı? Eve mi gireceksin? Tamam, güle güle. Ah, romanımı son teslim tarihine kadar bitirmem gerekiyor. Çok az kaldı. Yayıncıya gönderebileceğim. Şey, beni rahat bırak. Ne var, ne istiyorsun? Please. Hadi bakayım. Hayır şey, şu an benim zamanım yok. Rahat bırak. Uç buradan git. Ah, ne kadar havalı parlak rujlar. Aa, farlar da var. Bu ne böyle şey? Ne yapıyorsun? Aa, nasıl da seni atmış. Hey dur, ne yapıyorsun? Saçımı rahat bırak. Ya neden beni hep rahatsız ediyorlar? Yine de şey bir şey mi yaptı? Buna son vermeliyiz. Hadi buraya gel. Şimdi davranışlarını düşüneceksin. Kafeste otur ve biraz düşün. Aa, zavallı. Onu bırak lütfen. Çok tatlı. Dışarı çık, buraya gel. Seni çıkaracağım. Bir daha yaramazlık yapma, tamam mı? Hadi çak.
Yes!
Bye bye. Ah, sevindim. Çok teşekkürler. Çekil. Wednesday, çok iyisin. Teşekkürler.